Ya düşünme ama <laughs> bayağı güzel alıyor yani. Ne kadar?
Güzel de ne kadar? <laughs> Bize o lazım.
Şimdi girmeyeceğim tabii ki.
Paramız yok diyormuş. <laughs>
<laughs> Param yok.
Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün serimizin yeni videosuyla karşınızdayız sonunda 3 aylık bir aradan sonra. <laughs> Gittim tek tek kapı kapı gezdim ve sizin için video çekebileceğim insanları aradım. Onlardan biri de Öykü. Şimdi yanımda. <laughs> Hoş geldin diyorum.
Hoş buldum. <laughs>
Bize önce kendini tanıt istersen başlayalım.
İsmim Öykü, Öykü Küçüköner. Mimar Sinan Üniversitesi'nde matematik bölümünde okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Bu sene bitecek inşallah. <laughs> Evet.
İnşallah. Tamam, çok güzel tanımış olduk Öykü'yü.
Evet.
Ya ben de yeni tanıştım aslında sizin vesilenizle, yani sizin sayenizde.
Evet.
Şimdi soruları soracağım. Çok güzel sorularım var ona bölümüyle ilgili. Önce klasik sorulardan başlayıp sonra bölümüne özel sorulara geçeceğiz. Öncelikle bakalım bölüme girmek için nasıl çalıştın?
Şimdi öncelikle şöyle, ben güzel sanatlar istiyordum. Resim olarak düşünüyordum. Yani matematikle hiçbir alakası yoktu benim istediğim bölümün.
Hı hı. <laughs> Aynen. Neden?
Üniversite tutuyor ama bölüm tutmuyor. Çalışırken bir yandan hani tabii ki şeye de çalışıyorum. Resim sınavına çalışıyorum. İşte özel yetenek sınavı oluyor bunların.
Hı.
İstanbul'a gelemedim, sınava giremedim. O yüzden resim yattı yani. Zaten ailem de çok istemiyordu hani biliyorsun iş olanakları falan o konulardan dolayı.
Hı hı.
Ondan sonra matematiği seviyordum.
Hı hı.
Çok iyi değildim asla, bu konuda dürüst olacağım.
<laughs> Tamam.
İyi değildim matematikte. Yani ortalama bir öğrenciydim ama matematiği sevdiğim için bu bölümü tercih ettim.
Hı hı.
Hemşirelik falan tutuyordu. İstanbul'da değil de başka şehirlerde tutuyordu.
Hı hı.
Sağlık alanı istemediğim için ben de matematik olsun dedim. 5 tane seçenek seçtim, öyle söyleyeyim. 5 seçim yaptım. 5'i de matematikti zaten. İstanbul Üniversitesi'ne yazmıştım. <laughs> Orası gelmedi. Mimar Sinan ikinci sırada. Yani Mimar Sinan geldi. O şekilde oldu.
Güzel. Yani resim isteyip diğerlerinin hep matematik olması birazcık saçma ama.
Ya ben hangi bölümlere geçebilirim hani sıralamamla diye düşündüm.
Hı hı.
Ondan sonra bir tanıdığımın rehber hocasından yardım aldım. İşte bana gösterdi hani şu bölümler falan filan tutuyor diye.
Hı hı.
Matematikte de hani çok fazla işte ulaşabileceğim farklı meslekler olduğu için onu tercih ettim.
Hı hı. Mantıklı bir tercih. İkinci soru. Sıralaman kaçtı? Söylemek istemezsen söyleme.
İyi hocam, niye söylemesin?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> 150 bin olması lazım.
Tamam.
Sıralamam 150, 153 bin miydi? Öyle bir şeydi. Hatta ben bu yüzden, çünkü evet benim 150 bin falan. Mimar Sinan 153 bin alıyordu. Ben sandım ki İstanbul Üniversitesi kesin gelecek.
Hı.
Hatta diyorum ki İstanbul Üniversitesi gelir, Cevizli Bağ çıkar falan böyle. Bunları düşünüyorum hep sürekli.
Üzücü bir an.
Evet. <laughs> İstanbul Üniversitesi gelmedi ve ben şok oldum. Hani Mimar Sinan'da hiç beklemiyorum. Mimar Sinan'dan sonra şey vardı, Ege Üniversitesi vardı İzmir'de.
Hı.
Dedim ya o gelecek ya da Ege gelecek. Mimar Sinan niyeyse yani yokmuş gibi saydım.
Aynen.
<laughs> Hiç arada yokmuş gibi saydım.
Ortası olmayacak.
Ve bak Mimar Sinan geldi, şok oldum. Öyle bir şekilde çıktı ve ben zaten Mimar Sinan matematik olduğunu tercihleri yaparken <laughs> öğrendim.
Hı hı. Ya. <laughs> Ama işte böyle olur. Hep böyle olur.
Bilmiyordum ki. <laughs>
Şimdi matematik bölümü nedir? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu çok <laughs> Geniş bir soru. Matematik bölümü nedir? Şimdi hani hep hocalarımız derdi ya lisedeyken böyle işte matematik hayatımızın her yerinde falan filan.
Evet.
Biz de diyorduk yani nerede kullanacağız bunu?
Aynen.
Gerçekten öyle. Aslında her yerinde.
Hı hı.
Ama hani insan kullanacağını, nasıl kullanacağını fark edemiyor.
Doğru.
Ben de açık söyleyeyim, hani lisedeyken ben de öyleydim.
Ben de.
Hepimiz öyleydik.
Aynen.
Ama işte dediğim gibi aslında öyle değilmiş.
Hı hı.
Çeşitli bölümler var. Yani matematiği sadece tek bir ders gibi düşünmüyorsun. Farklı alanlar var. Herkesin daha iyi olduğu alanlar. Mesela cebirsel bir kısım var.
Hı hı.
Ya da daha çok diferansiyel kısım var. Diferansiyel daha böyle işlem, sayılarla alakalı. Cebirsel daha düşünme, topoloji. Hani biraz daha soyut ve somut olarak böyle hafif bir ayrılma var.
Hı. Hı.
Ben daha somut kısımdayım. <laughs> Düşünme aman. <laughs>
Bir dakika ara veriyoruz.
Küçük bir kahve dökülme anısı alayım sana.
Evet.
<laughs>
Hangi sorudaydık?
3. Sayılarla uğraşmayı seviyorum. Hani
Yani sadece sayı falan. Yani sizin işiniz bu mu?
yani daha hesap kitap iş, daha mühendislik kısmı gibi düşün.
Hı hı.
O tarz. Aynen.
Anlamışsınızdır herhalde. Şimdi ben matematik tercih etmek istemediğim için mesela hani senin anlattığını anlamıyorum ama birisi matematik tercih etmek istiyorsa eminim senin dediklerini anlıyordur diye düşünüyorum.
Bence de. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya bu arada hani şey gibi bir durum var. Soyut kısmı öğrenmek zorundasın çünkü onu da görüyorsun. Çünkü onu da sınavına giriyorsun.
Hı hı, mecbursun. Aynen.
Her türlü 4 senede işte az çok da olsa bir şeyler yapmayı öğreniyorsun yani. Hani en temel kısımları biliyorsun.
Hı.
Kendini geliştirmek sana kalmış bir şey.
Hı hı.
O kısmı kişiye kalıyor.
Şimdi YKS'de çok iyi bir sıralama yaptın ama matematik yazmak istiyor biri.
Hı hı.
Puanına yazık eder mi?
Gerçekten istiyorsa etmez. Çünkü o tarz insanlar mesela atıyorum işte ilk 1000'e girmiş bir insan gidip matematik yazsa da olur, yazmasa da olur.
Evet.
Çünkü o her halükarda istediği şeyi yapacak yani.
Aynen. Ya aileler genelde bu konuda baskıcı oluyor ya.
Aileler aynen öyle, aynen.
Yani düşünsene tıp tutuyor ama matematik yazıyorsun. Büyük ihtimal beni eve almazlardı yüksek ihtimal.
Evet, evet. Büyük ihtimal.
<laughs> Yüksek ihtimal.
<laughs>
Bölümdeki ders içerikleri nasıl? Tamamen teorik mi? Yani hiç elle tutulur bir şey yok mu sizde?
Yok, var. Mesela az önce söylediğim diferansiyel denklemler söyleyeyim.
Hı hı.
Bu diferansiyel denklemler mühendislikte de var mesela. Makine mühendisleri, endüstri çoğunda var diye biliyorum. İkinci sınıfta görüyor olmaları lazım.
Hı hı.
Daha sayısal, daha hani çözüm. Ama yine teorik kısmı da var. Mesela mühendislikte teorik kısmına çok değinmiyorlar ama biz değiniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Ama şöyle mesela biz şimdi biyolojide hani deney falan yapıyoruz. Yani elle tutulur, gözle görülür bir şeyi inceliyoruz.
Hı hı.
Siz öyle değil ama değil mi?
Evet. Değil.
Ya tahtada sadece bir şeyler yapıyorsun ama onun çalıştığını görmüyorsun.
Aynen değil. Aynen. Evet, ya şunu çalıştırman gerekiyor biraz. Hani bir yerlerden bilgi edinebilirsin ama o bilginin sadece sana hani soruyu çözmeye yönelik bir faydası olur.
Hı hı. Hı hı.
Örnek görmüş gibi olursun.
Hı hı.
Çözmek sana kalıyor. Yani beyin jimnastiği gibi bir şey, anladın mı?
Hı hı.
Hani sadece bunu işte bunu çözdüm, onu yaptım öyle bir şey değil. Bir tane hocamız var.
Hı hı.
Özer Hoca. Özer Hoca'yı çok seviyorum. Hocam. <laughs>
Eğer izliyorsanız.
Özer Hoca Tam bir matematikçi. Çoğu hoca böyle gerçekten mesleğine kendini adamış insanlar. Çünkü bunu meslek olarak görmüyorlar.
Hı.
Yani matematik, hani o hep şey yapıyor derslerde. Ben size bunu vereceğim, siz çözeceksiniz. Böyle bir durum yok yani hani.
Hı hı hı.
Derse katılman gerekiyor.
Hı hı.
Hatta biz bir kere derse katılmadığımız için dersi bıraktı ve gitti adam.
Hiç kimse mi katılmadı?
Yani dersteyiz ama mesela bir şey soruyor.
Hı hı.
Karşılıklı iletişim alamıyor. Bıraktı, ben dedi bugün işlemiyorum bu kadar dedi ve gitti.
Ha, ben çok utanırdım.
Biz de çok utandık. Ondan sonra soru sormaya gittik adama.
Ay iyi yapmışsın.
1,5 saat odasında soru çözdük.
İyi yapmışsın.
Çok iyiydi.
İyi yapmışsın.
Evet, iyi yaptık. Ve ben o dersi geçebildim.
Ben utanıyorum ya. İyi bak.
Çünkü çok zor. Böyle insanlar, böyle hocaların dersleri çok zor geçiliyor.
Evet. Evet. Bizde de var bir tane.
Çoğu da öyle.
Ben birinci sınıftan şu an dördüm hala aynı dersi alıyorum.
Vardır. Gerçekten.
İnşallah bu sene geçeceğim.
İnşallah.
<laughs> Allah'ım inşallah.
İnşallah geçersin.
Şey, elle tutulur bir şey yokmuş bu sorunun. <laughs> Hani ekmeği alıp da inceleyip de bir şey yapmıyorlar.
<laughs> Ya bu arada matematik sevmiyorsan yapabileceğin, girebileceğin bir bölüm değil.
Evet. Çok korkunç görünüyor zaten, evet.
Değil. Bir tane arkadaşım var, hala ikinci sınıf. Gözüküyor yani. Ona da buradan selamlar, o biliyor kendini.
İzleyecek bunu.
<laughs> İzleyecek. Ben ona söyleyeceğim izlesin diye. O yüzden sevmiyorsan girebileceğin bir bölüm değil. Onu söyleyeyim bir kere. Yani tercih etmek istiyorsan sırf iş kısımları var diye hani işte mesela matematik okuyorsan bankacılık yapabilirsin.
Hı hı.
Yazılım yapabilirsin.
Hı.
Atıyorum işte öğretmenlik zaten, mühendislik, evet.
Mühendislik, mühendislik, aynen.
Hani alan fazla.
Aynen.
Ama sırf alan fazla diye de sevmediğin bir dersi yapamazsın.
Evet.
Ben mesela matematik yapamıyordum ama sevdiğim için tercih ettim.
Özellikle matematik.
O yüzden getirebildim bu zamana kadar yani.
Hı hı. Bölüm zor mu? Bırakan çok mu?
Bırakan çevremde çok yok ya.
Hı.
Bir tane arkadaşım dondurmuştu, tekrar başladı.
Hı hı.
İşte bir tanesi zar zor götürüyor.
<laughs> Okuyor.
<laughs> O okuyor bir şekilde. Aynen, ne zaman bitirecek o da belli değil.
İnşallah o da bitirir.
Aynen. Yani matematik zor ama her bölüm zor.
Hı.
Yani her bölümün dediğin gibi kendine göre bir zorluğu var zaten.
Aynen doğru. Öğretmen olabiliyor musunuz?
Olabiliyorum.
Hı.
Hatta ben olacağım.
Ha.
Öğretmenlik için zaten yazmıştım matematiği.
Hı hı.
Başka bir şey için değil.
Peki niye öğretmenlik okumadın o zaman? Matematik öğretmenliği de var.
Şimdi evet ya matematik öğretmenliği tutan yerler vardı ama şey hani hem Mersinliyim ben bu arada. Mersin Tarsusluyum. Çok yakındı oralara.
Hı hı.
Hatay falan vardı. Ben de hiç oralarda kalmak istemedim.
Hı hı. İstanbul'a gelmek istedim.
<laughs> Evet.
Evet.
En uzak yeri seçebileceğim en uzak yeri seçtim.
Herkesin taktiği bu galiba.
<laughs> Evet, çünkü olduğun yerden soyutlanmak istiyorsun.
En uzak yer. Evet.
Hani zaten sürekli ailemle yaşamışım. Hani yıllarım 18 sene orada geçmiş.
Evet.
Artık bir kendi başıma kalayım, hayatı öğreneyim.
Yeter artık, bırakın beni. Aynen.
Ha, bazıları var mesela böyle değil. Ayrılmak istemiyor falan.
Aynen. Hı hı.
Ama ben tam tersiydim işte, gitmek istiyordum artık. <laughs> Formasyon dedikleri şey var bölüm mezunları için.
Aynen.
Formasyon kalktı, yerine sınav gibi bir şey geldi. Sonra tekrar geldi formasyon.
Hı.
Hatta ben şu anda onun üstünde uğraşıyorum.
Hı.
Marmara Üniversitesi'nden alıyor bizim üniversitedekiler genelde formasyonu.
Hı hı.
Ama bazı ailevi sebeplerden dolayı ben Tarsus'a geri dönüp Çukurova Üniversitesi'nden almaya çalışacağım.
Hı.
Yakın bir zamanda da mail attım ama geri dönmedi. Çukurova Üniversitesi lütfen bana geri dön.
Aşağıya etiketleyelim
Dönmediler. <laughs> <laughs> Dönmediler, bakalım.
Ay inşallah olur ya.
Uğraşıyorum. Yani öğretmenlik istiyorum.
İnşallah.
Hatta şu an çalışıyorum bir yerde.
Ay. Nerede?
Beylikdüzü'nde bir dershanede <laughs> öğretmenlik yapıyorum hafta sonları. Özel ders gibi oluyor. Soru çözümüne gidiyorum.
Hı hı.
Beylikdüzü olması dışında kötü hiçbir şey yok.
Ne güzel. <laughs> Aynen.
Bir sıkıntım yok.
Bölümün geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Öncekilerin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Yok diyormuş. <laughs> Geleceği.
Ya geleceği var bu arada. Öğretmenler hiçbir zaman bence işsiz <laughs> kalmayacak. Buradan bir mesaj.
Evet.
Ya öğretmenlik açısından konuşacak olursak.
Aynen.
Yani çünkü her zaman öğrenme durumu her zaman söz konusu olduğu için ileride de böyle olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle yüzyıllar sonrasında falan.
Evet, bence de.
Yani devam ederse eğer. İş hep olacak bölüm olarak da hani matematik açısından. Ya dedim ya, matematik hani hayatın aslında her yanında.
Evet.
O yüzden biteceğini sanmıyorum.
Evet, bence de.
Sadece yani şöyle bir şey var. Önceki nesil daha meraklı, daha öğrenmeye istekli ve gerçekten matematiği sevdiği için bölümü seçen bir nesildi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.
Biraz da puanım yetiyor. Buna gideyim nesli şu an.
Evet. Evet, şu an öyleyiz. Bir tık ben de içerisindeyim. <laughs> Ama hani tam o anlamda değil.
Sonradan sevdin ama sen.
Tabii ben zaten matematiği hani sevdiğim için, ya dedim ya yapamıyordum ama sevdiğim için ilgim vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sayılarla falan aram iyi.
Hı hı.
O yüzden seçmek istedim. Tutuyordu zaten puanlarım da.
Hı hı.
Yani kötü yanları işte biraz zor olması.
Hı hı.
Hani düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
İstemeden olmuyor dediğim gibi. İyi yanları da, iyi yanlarını biraz <laughs> düşünmem gerekiyor.
Hı hı. Yok.
İyi yanları mesela iş olanakların fazla.
Evet.
Eğer gerçekten zaten bu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama isteyerek girdiysen asla senin için kötü olmaz yani.
Hı hı. Yeni başlayanlar için maaşlar, işler, işler.
Geçelim.
Bir işe gittin, yeni başlıyorsun.
<laughs>
Maaşın ne kadar?
Şimdi ben zaten tam olarak o safhadayım.
Ha, evet.
Hani işe gidiyorum. 2 gün gidiyorum. 1400.
<gasps> Çok az, bu ne?
1400 alıyorum. 2 gün gidip yeni başladığım için başka hiçbir tecrübem yoktu. Sadece özel ders verdim daha önce. Özel derste daha çok para var ama özel ders için öğrenci bulmanız gerekiyor. O yüzden belli bir çevren olması lazım.
Hı hı. Hı.
Hani o da arkadaşların şeyden geliyor işte, arkadaş çevresinden falan filan.
Evet.
8 saat, 8 saat, 16 saat, saati 23 liraya çalışıyor gibi oluyorum. Öyle bir şey.
Çok az.
Ya ayda mesela 8 gün gidiyorum. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Sadece hafta sonları olduğu için 1400.
Yani.
Yani yeni başlayan biri için ortalama bu aslında. Genel olarak her yere, nereye gidersen git 2 gün için bu kadar verecek.
Gerçi doğru. 2 gün için evet.
Ya taş patlasın hani bir 100 fazladır, 200 fazladır.
Aynen.
Ya da 1-2 düşüktür yani.
Hı hı.
Banka konusu söz konusu. Yani banka daha ücreti yoğundur.
Aynen.
Bankacılık çünkü bayağı ücretler daha yüksektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir arkadaşımın mesela bölümden arkadaşım var. Onun ablası bankada çalışıyor. Yapı Kredi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Reklam.
Evet, buradan <laughs> verdim yine bir şeyler ama <laughs> bayağı güzel alıyor yani.
<laughs> Altta.
Güzel de ne kadar?
Ne kadar?
<laughs> Bize o lazım.
Şimdi 5-6'sı vardır yani.
Ha.
6 vardır diye düşünüyorum.
Yani bir asgarinin üstü.
Asgarinin üstü tabii ki canım, asgarinin üstü alır. Öğretmen devlette çalışırsan öğretmenlerin maaşı 6.800 mü 6.900 mü?
Biraz az ya bence.
Biraz daha az.
Öğretmene göre az yani.
Aynen. Ya 6,5 diyelim hadi.
Hı hı.
Devlette çalışıyorsan 6,5 falan. Özelde çalışırsan daha fazlaya denk gelir.
Daha fazla.
Ama ilk başladığın zaman için değil bu. Çünkü ilk başta bir sürünme safhası var onda.
Evet. Aynen.
Önce sürünüyorsun, sonradan güzelleşiyor.
Şimdi özelde okumak mı, devlette okumak mı? Hiç bunu düşündün mü?
Devlette okumak.
<laughs> Neden?
Ben
Senin bölümüne kıyasla. Fark yok bence ya.
bence her yerde devlet. Yani şimdi özelde okumak asla olmaz falan filan böyle şeylere girmeyeceğim tabii ki.
Paramız yok diyormuş. <laughs>
<laughs> Param yok. Böyle bir şeye girmeyeceğim. Ya kişiden kişiye değişen bir şey.
Hı hı.
Ben özelde okumayı tercih etmiyorum. Ya çünkü şey biraz daha özel hani hep para odaklı oluyor ya.
Hı hı.
Eğitim açısından bir şey diyemiyorum çünkü şu anda hani gidip de bir özel okuldaki eğitim matematik açısından konuşuyorum.
Hı.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Görmedim. Ama mesela Koç da hani anladın mı?
Yani onlar da. Onlara da gidilir.
Bunlar zaten ayrı hani onlara karışmıyorum. Asla bir şey diyemem.
Biz bu merdiven altı özelleri konuşuyoruz şu an.
Evet. Her devlet de burada şey yani çok iyi olacak diye bir şey yok.
Harika değil. Hı hı.
Ben mesela Mimar Sinan diyorum ya hani matematik bölümü olduğunu bilmiyordum. Ama geldim ve ben genel olarak hocaların bölüm açısından, kendi bölümüm açısından fazlasıyla iyi olduğunu düşünüyorum. Hı hı.
Ya ben de şöyle düşündüm. Mesela matematikte bir laboratuvar ortamı yok. Hani bilgisayar labı gibi bir ortama ihtiyacınız yok.
Hı hı.
O yüzden hani bir özel üniversitede olmanız size ayrıcalıklı ne getirebilir diye düşündüm. Hiçbir şey getiremez yani.
Hı hı. Evet yani aynen öyle.
Hani bir kara tahta ve bir tebeşirle her şeyi halledecekmişsiniz gibi bir.
Evet. Fiziksel bir eylem yok ortada yani hani yapabileceğiniz.
Evet. Evet. O yüzden yani özel için matematik pek tercih edilmemeli bence.
O yüzden evet. Evet.
Zaten genelde bilmiyorum var mı da matematik bölümü özelde yok gibi bana. Şöyle bir düşündüğümde özelde matematik olan.
Hmm. Ben de düşündüm sanki çok da olmaz gibi, değil mi?
Evet. Varsa aşağıya yazın. <laughs> Aşağıya geliyorlarmış, var.
Yazın. Ben bilmiyorum çünkü.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Erasmus mantıklı mı senin bölümün açısından? Ve var mı? Yani.
Mantıklı. Neden olmasın?
Evet.
Var.
Var mı?
Ama her bölümden 2-3 kişi mi ne alıyorlar?
Hı.
Çok çok az. Giden bir arkadaşım gitti mesela.
Ortalamanın falan yüksek olması.
Evet, ortalaman önemli.
Hı hı.
İngilizce seviyesi falan filan. İngilizcen çok kötü olsa da hani çok kötü değil de belli bir şey de olmaz zaten.
Hı hı.
Ama ortalaman çok yüksekse yine alıyor. Evet. Bizim okul genelde Polonya ve İtalya üzerine. Yanlış bilmiyorsam.
İtalya bebeğim.
Ya İtalya'dan çok emin değilim. Ama Polonya'ya kesin gidiyor çünkü herkes Polonya'ya gidiyor. Benim bildiğim Erasmus'taki. Yakın ve dersleri daha kolay olduğu için Polonya'ya gidiyorlar.
Ha. Gezmek için.
Evet, dersleri daha kolay. O yüzden. Bunu hatırlıyorum. Bunun bir mevzusu geçmişti çünkü.
Dersleri saydırabiliyorlar mı dönünce?
Aa, onu bilmiyorum.
İşte en önemlisi o aslında Erasmus'a.
Evet.
Bütün üniversiteler gidiyor, götürüyor.
Evet, tabii canım, tabii.
En önemlisi de önce saydırmak, yani uzatmamak.
Doğru. Bir de gelelim.
Son sorumuza geliyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki şimdi bu kadar konuştuk. Bölümünü tavsiye ediyor musun?
Evet.
Tercih edeceklere.
Şimdi kimler tercih edecek <laughs> ona bağlı.
<laughs> Aynen.
Ediyorum ya. Of, ediyorum.
<laughs> Ettim gitti.
Ay, ya şey çünkü tam zor mor ama her bölüm zor dedim ya.
Evet. Evet. Tabii canım.
Bilmiyorum, bir insanı bir gidip bölüm okuması gerektiğini düşünüyorum. Sadece matematik açısından değil.
Ha evet.
Yani bir dersi, bir konuyu, işte herhangi bir şeyi böyle tam olarak incelemesi gerekiyor bence.
Hı hı. Bence de.
Değil mi?
Bence de evet.
Bir tatmak lazım o duyguyu.
Gerçekten öyle. Evet. Biraz zorlanmak lazım.
Yani bütün video boyunca aynı şey dedim ama hani sevmen gerekiyor yapabilmek için. <laughs>
Eğer istersen her şeyi yaparsın. Videonun konu başlığı.
Evet. Değil mi? <laughs> Ama öyle.
Gerçekten.
<laughs> Yok, gerçekten hoşuna gitmesi lazım bir şeylerin.
Tamam.
İstekli olmak lazım.
Hı hı.
İstek yoksa hiçbir şey yapamazsın. Uzar gider yani. Asla da mezun olamazsın.
Hı hı. Evet.
Bu çünkü öyle hadi yapayım deyip oradan buradan not alıp kopyaymış bilmem neymiş öyle geçilecek bir bölüm asla değil.
Evet.
Çünkü herkesin notları, sınav kağıtları ayrı ayrı kontrol ediliyor. Çünkü ispat yapıyorsun.
Evet.
O yüzden de hep uzun sürer mesela bize açıklamaları falan.
Hı hı.
Yani herkesin yaptığı şey aynı olmuyor.
Doğru.
Herkes aynı cümleyi aynı şekilde yazamaz tabii ki. Yani bir şey ispatlıyorsa sonuçta.
Evet. Hı hı.
Ve puan vermeleri de hocaların aynı olmuyor. O yüzden bunu düşünerek, biraz risk alarak geçilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ben tavsiye ediyorum ama. <laughs>
Evet, videomuz buraya kadardı. Sorularımız bitti. Eğer hala matematik bölümü hakkında sorularınız olursa aşağıya yorumlara lütfen bırakın. Biz cevaplarız. Ben ona mesaj atarım işte <laughs> YouTube videonun altında şöyle şöyle sorular var falan diye.
Evet.
Farklı bir videoda çekmemizi isterseniz eğer bu bölümle alakalı bize aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek?
<laughs> Birbirinize teşekkür ettiğimize göre.
<laughs> Ne demek? <laughs> Tamamladık. <laughs>
Evet, son cümlelerini alalım.
Ay heyecanlı. <laughs> Son cümlelerim.
Evet.
Ne bölüm seçerseniz seçin. <laughs> Gerçekten şöyle istekli biçimde. <laughs>
Çalışırsanız her şey olur.
İnşallah umarım hepinizin sınavı güzel geçer.
Ay inşallah.
İstediğiniz olur.
İnşallah.
Umarım güzel bölümleri kazanırsınız.
İnşallah. Gerçekten çok üzücü.
Hayatı ciddiye alınması gereken bir dönemde hepsi.
Hı hı.
Bazı hatalarım oldu benim. Hani o dönem yaptığım.
Hı hı.
İşte çok salmışlık, boş vermişlik.
Sevgili yapma.
Yok, hayır, sevgili yapma değil.
<laughs>
Hayır.
Yapın diyormuş.
<laughs> Hayır, yapmayın sakın.
<laughs> Onu da yapın.
Bu çok önemli bir sene. Buna çok karşıyım ya.
Evet ya, gerçekten.
Çok önemli bir sene. Lütfen sevgili falan böyle şeylerle uğraşmayın. Çok büyük hatalar bunlar.
Evet ya.
Asla. Geri dönüşü de, ya geri dönüşü olmayan demeyeceğim çünkü mezuna kalabilirler.
Hiç yok.
Ha, benim mezuna kalma gibi bir imkanım olmadı.
Evet.
İşte kardeşim sınava hazırlanması gerekiyordu.
Hı hı.
Dershaneye gidecekti falan. Maddi durumlar falan filan. O yüzden ben seçtim ve gittim.
Hı hı.
Ben kaydırma yaptım.
<gasps>
<laughs> Olsun. <laughs> <laughs> Olsun.
Yine de olsun.
<laughs> Bir de süre 3 saatti ama hani nasıl yapabilirim <laughs> ben de çok bilmiyorum.
Süre 3 saat miydi ya?
3 saatti. AYT'de yaptım kaydırmayı.
Aa.
Üzücü evet. Ama olsun.
Olsun.
Buralara gelmeme sebep oldu.
Evet. Şu an burada oturuyorsan o kaydırma sayesinde.
Evet, kaydırma sayesinde oturuyorum. <laughs>
Tekrar teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bay bay. <laughs> Bitti.
Koyalım arkaya.
Bitti. Şey yaparız. Heh, şu an başlamış hali.
Tamam.
Okey miyiz? Beğendin mi kendini?
Evet.
Bize bir dokun bakayım ortamıza.
<laughs>
Net miyiz?
Evet, şu an netsiniz.
İkimiz de net miyiz?
Evet, biraz uzaklaştırsam mı acaba? Sence nasıl?
Bence sanki net miyiz ya?
Evet, şu an netsiniz. Benim gözümü kör yapacaksın ya, evet.
Eminiz değil mi? Tamam. Ben sanki net değilmişiz gibi hissettim.
Ben de bakıyorum.
Hadi bak bakayım.
Hayır, netsiniz.
Netiz evet, tamam.
Tamam, çok şükür Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Netliği ayarladığımıza göre. Hazır mısın? Giriyor muyuz?
Hı.
İyi bence.
Herkes her yerini beğendi.
Tamamdır.
<laughs>
<laughs>
Ben sizi izleyeceğim.
Herkes her yerini beğendiyse başlıyoruz.
Bu kitabı ben bunu buraya koymayayım.
Sorulara bakma kızım. <laughs>
Yok ya, bakmadım, hayır. <laughs> Kamerada kendi kendime konuşuyorum biraz ama onları sen artık editlersin.
Dedi ve girişte onları görüyor. <laughs>
<laughs> Beyninle.
Beyninle. <laughs>
Beyninle. <laughs> Evet.
Bir beyninin olması gerekiyor önce.
İlgin olması lazım ama.